İzmir'in Konak ilçesinde polis 3 yıldır kendisinden haber alınamayan emekli hemşirenin evine girdi. Çöp yığını içerisindeki dairede üzerindeki kıyafeti kısmen çürümüş kadının kemikleri bulundu. Polis evde hırsızlık ya da suç unsuruna rastlamadı.
Ağır bir koku vardı ama bu su saatlerinin olduğu yerde bir hayvan ölmüş galiba. Biz ondan dolayı zannettik.
3 yıl sonra yatak odasında kemikleri bulundu. Olay İzmir'in Konak ilçesinde yaşandı. 87 yaşındaki emekli hemşire Gülşen Çoğulu, eşini 23 yıl önce kaybettikten sonra yalnız yaşamaya başladı.
İyi bir insandı. Ben birkaç kere soğuk su istedi benden.
Yaşlı kadının üvey oğlu pandemi döneminde irtibatlarının koptuğunu ifade ederek polise başvurdu.
3 yıl sonra polis eve çilingirle girdi. Emekli hemşire Gülşen Çoğulu'dan geriye sadece kemikleri kalmıştı.
Çöp yığını içerisindeki dairenin yatak odasında üzerindeki kıyafeti kısmen çürümüş kadının kemikleri bulundu.
Ama tabii daha önce hiç ceset kokusu nasıl olur bilmediğimiz için fark edemedik tabii doğal olarak. Bina da eski olduğu için borulardan geldiğini düşündük.
Polis Gülşen Çoğulu'nun evinde hırsızlık benzeri herhangi bir suç unsuruna rastlamadı.
İzmir'in Konak ilçesinde yaşayan Gülşen Çoğulu evinde öldü. Ne üvey oğlu ne de apartman komşuları farkına varabildi.
Çoğulu'nun kemikleri İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Ölen kadının üvey oğlu polis ifadesinde Çoğulu'nun asabi bir kişiliğe sahip olduğunu ve telefon kullanmadığını söyledi.